<laughs> Ömer. <laughs> Bana ne yapacaksınız? Buradan bir çıkıp hepinizi geberteceğim ne sana. <laughs> Eğer hayır. Bunu dengede tutmak için. Ah! Eğer çıkarsan keskin nişancılar var. Sıkarlar sana. Ondan sonra... Lan buna ne oluyor? Ondan sonra işim biter. Sana söyleyeyim bak. <sighs> Sana son kez söyleyeyim ama çok kötü olur. Ha, şimdi çalıştırıyorum. Ha! Bana ne yapmaya çalışıyorsan her hiçbir şey yaramaz. Öyle zannet. Aa, ne oluyor? Aa! Aa! Onun ne yapmaya çalışıyorsun? Aa! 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 Ne yapıyorsun? Nedir bu? Ben de dondum. Neyse ki bana çok işlemiyor. Aa! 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 Hayır, neye dönüştün sen öyle? Tüh, yanlış tuşa basmışım. Keşke şuna basmasaydım. Atayım da bunu senin kafana gör. Senin işini bitireceğim. Ben Kırar Yusuf Usta. Bu evrene Emin Samura patrona yardım etmek için geldim. Ama geri kendi evrenime döneceğim. Ya! Ömer tam biz gelirken bir şeye dönüştü. Ne? Neye dönüştüğümü ben de bilmiyorum. Kendimi çok güçlü hissediyorum. Çok garip. Sanki öyle elektrik gücü var gibi. Anlaşılan senin de yine süper güçlerin oldu. Anca beraber, kanca beraber. Şimdi savaşmaya devam ediyoruz. <laughs> Hadi. Buna da bir tane vursam. Al sana. Hadi gidelim. Hadi. Ya, gelin bakalım buraya. Bu arabayı yok edebilirim. Lan ne oluyor? Hadi saldırın. Hop. Öyle değil, böyle saldırınır. Oo Ömer, değişik şeye dönüşmüşsün. Bu benim sinirli halim. Normal halime dönüşebiliyorum. Bu iyi. Bana bir şey bırakmadınız. Neyse hadi. Kral Yusuf Usta neredesin? Çatıdayım, geliyorum. Aa, ben Kral Yusuf Usta. Aa, lan kafam. Ah kafam. Neyse hadi. Açılıyor mu? Ha. Ah. Ah. Hayır, gelmişler. Bu mavili de kim böyle? Minnoş mu yoksa? <laughs> Anlaşılan güçlü bir şeye benziyor. Gelin bakalım buraya. Sizi ışınlayacağım, merak etmeyin. Korkaklara bak nasıl ışınlanıp gittiler. Saldırın! Hepsini öldüreceğiz. Gel bakalım buraya. Al sana. Demek onlar geldi. Biz de gidelim. <laughs> Tuzak başlıyor. Nereye kayboldular? Efendim, benim hiçbir suçum yok. Ben masumum. Ay, o zaman sana buna zarar vermeyelim. Ya da veririm. Masum falan değilsin. Al sana. Vay be, Kral Yusuf Usta bayağı iyiydi he. Neyse ben yukarı çıkıyorum. Lan.
Ha! Ben niye çarpayım oraya? Gelin buraya. Al sana. No! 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 Yeter! Efendim bana bir şey yapmayın. Aa! Işınlanma güç yok, ışınlanma gücünü kullanmayayım direkt. Aa! Takılı kaldım. Tamam. Gel bakalım buraya. Ah! Lan sıkışıp kaldım. Lan! Hayır, buraya hiçbir yere yolu yok. Ah! Neyse en azından buraya giremezler. Hayır. F-16'lar buraya yollayın F-16'lar. Neyse biz Kral Yusuf Usta'yla en yukarıya gidiyoruz Monfred'in olduğu yere. Siz bunları oyalayın tamam mı gelen askerlere? Tamam. Tamam. Hadi Kral Yusuf Usta. Hadi. Ne? İhanet eden büyücü nasıl? Nasıl sen gene canlanabiliyorsun? Onu da ben halledeyim. Görüşürüz. Artık biz ışınlanma süper güçleri var. Hadi görüşürüz. Bu da iyi şanslar diliyorum. Çünkü süper şeyler olacak. Tuzlanmış işe yarıyor. Çalıştırın. Mofred'ine Ghost Freddy efendim. Hayır! Gökten bomba attılar. Aa! Hayır, yıkılıyor. Hayır! Hayır! Ne? Dostlarımız! Nasıl? Bekle, yükleyen bomba patlamıştı. Evet ama sana bir şey olmadı. Ben seni korudum. Ben kalkan açabiliyorum. Ama hayır dostlarımız! Hayır!